Dur.
Dur aşkım. Dur dur. Sen çok güzel duruyorsun.
Bir de şöyle dön bakayım.
Ama hiçbir şey göremiyorsun yavru kuşum.
Evet. Öbür gözünde de seyit yok. Akşam oldu. Bastı karalar diyor hayvan. Hep akşam akşam.
Amerikan tıraşı mı yapıyor?
Aynen. Bak şimdi görmeye başladı.
Canımsın benim. Ne suyu görebiliyor, ne yemeği görebiliyor.
Aynen öyle. Dur. Dur bak şimdi nasıl gördü. Dur oğlum dur. Şimdi bak önünü gördü, gitmek istiyor. Bana bak, bana bak. Bana bak, dur daha bitmedi dur.
Dur güzel, yakışıklı yapsın baba, dur.
Bak az.
Ya. Dur tatlım, dur.
Görmeye başladı.
Dur. Dur.
Dur. Bak bırak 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 kendine gelsin.
Dur aşkım dur.
Bak hayvan nasıl gördü, gördün mü?
Öyle düşünüyor, ne yemeği görüyor, ne suyu görüyor.
Akşam zannediyor ha işte.
Elimle veriyorum, öyle uyuyor. Sabahleyin bir sürü uğraştım. Oo. Ama sen çok yakışıklı oldun. Tinalık kalmadı bunda. Bu çilli çilli bom bir şey oldu bu. Bu bonus. Bonus da kalmadı. Buna başka bir isim bulalım. Hani senin gözün? Ha şöyle.
Dur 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 korkma dur. Bak resmen görmeye başladı.
Evet ya.
Adamdan kaçmıyor da şimdi nasıl şey yapıyor.
Dur kuşum duy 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 tatlım benim. Ha? Kuşum duy kuşum duy duy duy. Duy baba güzel yaptı seni. Oh. Ellerine sağlık babası.
Ben dedim bu hayvan niye kaçmıyor? Çünkü hayvan kaçamıyor. Şey var.
Ama sabah bayağı korkuttu beni. Dedim eyvah ölecek mi bu? Bu niye bu kadar durgun? Çok uğraştım sabahleyin. Oo.
Bence bu kadar yeter.
Yeter. Uzar değil mi?
Tabii. Uzar.
Sakal tıraşı da mı yaptın?
Elime tıklama. Uykun geldi değil mi? Hı.
Arkaları dokunma, arkaları güzel.
Yok, arkalara dokunmayacağım ha. Arkalarla işimiz yok. Biz tamamen süslü şaziye gibi önümüz lazım.
Hayvan alıp başını gidiyor ama nereye gitti belli değil. Hadi bak.
Hah.
Hadi git şimdi.
Hadi bismillah.
Hop şimdi önüne.
Hadi bakayım. Bakayım. Abo dünya var. <laughs> Canlandı.
Dur nereye gidiyor?
<laughs> Dur.
Git git öte git. Hadi git.
Abo burası neresi, ben neredeyim diyor. <laughs>
He. Bak. Hop.
Şaştı. Dur. Aşkım gir, çıkma çıkma öbür tarafa.
Ha, öbür tarafa gideceğim.
Ha?
Tavuklar öbür tarafta.
Dur hemen azıcık yemek vereyim çünkü aç bu.
Yok yok aç değil. Aç değil, aç değil.
Bu aç, bu aç.
Yok yok aç değil.
İnanmıyorum nasıl mutlu oldu. <laughs> Dur azıcık vereyim ya.
Dur dur vereceğim dur da.
Hı hı.
Evet.
Dur. Dur aşkım dur. Ha. Ah. Ah. Bak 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 bak. Bak gör artık yemi gör.
Git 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 git.
Ha. <laughs> Allah'ım senin sevincine kurban olayım. <laughs> Ay sile suya.
Açın kapıları.
<laughs> Açık. Tutmayın küçük enişteyi. <laughs> Allah'ım görüyorum, görüyorum, inanmıyorum diyor. Ay yerim ben seni. Bir yok yemem ben seni. Sen çok tatlısın. Hı. Heh, sen ne kadar mutlu oldun. Bu tarafı değil yavrum, orada da bir sürü yerim var. Git keşfet. Git kümesini keşfet. Bu bana gelip teşekkür mü etmek istiyor sana Mustafa? Var bunun bir derdi.
Ne diyor? Hepsini mi kesti? <laughs> Anlamadım.
<laughs>
Ha? Ne oldu? Gel.
Gözün mü açıldı senin?
Gel. Gel keselim seni şöyle. Hı?
Oh be! Canlandı. <laughs> Canlandı. <laughs> İnanmıyorum diyor. <laughs> Ay vallahi canlandı.
Herhalde önünü göremiyorum ben size anlamıyorum.
Oh! Abo! <laughs>
Kaç günlerdir hayvan zindanda kalmış.
Sen au, kıyamam ben sana. Heh. Hadi bir de yumurtla, git yumurtla artık. Bu sevince yumurtla. Ama sabah var ya Nasrettin Hoca'nın şeyi gibi düşünüyordu, hindisi gibi. Allah'ım ya Rabbim. Çok mutlu oldu. Çok çok çok. <laughs> Gel. Haniymiş aşkım? Haniymiş?
Yürümeye